Selamlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte yirmi bir günlük bir seriye başlıyoruz. Ve hmm, ve beynimin yettiği sürece bu yirmi bir günü vloglamayı düşünüyorum. Bu yirmi bir gündeki amacımız her yönden mükemmel bir hayata geçmek. Gerek ders, gerek sağlık, gerek spor. Bu şekilde. Tek tek burada maddeleri açıklamamın bir mantığı olduğunu düşünmüyorum. Buraya dizerim. İsteyen durdurup okuyabilir. Sabah kalkıp online derslere katıldım. O kısımlar vardı ama online dersler esnasında pek bir şey çekmedim. Çünkü pek gerek olduğunu düşünmüyorum. Sonra şimdi de derslerim bitti. Yemek yedik ve ders çalışacağım. Her gün işlediğimiz derslerden sonra o gün işlenilen konuyu çözersem çok verimli olabileceğini düşünüyorum. Bunun için de şimdi bugün işlenilen konuları çözmeye gidiyoruz. Bay bay. Selamlar. Yaklaşık bir beş dakika önce falan buradan ders çalışmaya diye gitmiştim. Hatırlarsanız. İşler hiç öyle olmadı. Annem pozitif çıktı. <laughs> Onun için pek planladığımız gibi gitmedi ama olsun. Şimdi spor yapacağız. Şimdi duştan çıktım, spor bitti. Güzel gidiyor gün. Ne diyorum ben? Hava çok karardı. Niye bilmiyorum. Bayağı şu an gece.
X'i sabit bırakalım. X eksi Y eksi Z. Buraya yer kaplamasın. X eşit otuz üç ise Y artı Z. Şimdi ne diyor bize? üç pozitif
Selamlar. Bugün buradan katılıyorum online derslere. Çok yankı yapıyorum için çok konuşmayacağım burada. Sonra görüşürüz.
Atıklardan e, yine kanalizasyon atıkları. Hazır olarak alacaklar. Ki biz bu beslenme şekline ne diyoruz?
Bakın beni ziyarete kim geldi? Şükrü.
Derslerim bitti şimdi. Eve gidip bir yemek yiyelim. Kahvaltı etmedim çünkü. Sabah kahvaltı etmeyip kahve içiyorum. YouTuber olma şartlarında yazıyordu. Ben de öyle yaptım. Bu şekilde şimdi toplanıp eve çıkıyorum.
Smash that like button and leave a comment down below, and I'll see you in the next workout. Bye!
Şimdi yemek yedik dostlar. Günüm miko geçiyor. Çok verimli bir gün oldu. Şimdi eve gidip tekrar ders çalışacağız. Bu şekilde bye.
Just a kiss goodnight, baby. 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 Just a kiss goodnight, maybe you and I will fall in love.
Selamlar. Bugün ders bakımından çok verimli geçti. Onun için çok memnunum. Sabah online derslere falan katıldım. Bunları zaten çekmedim. Her gün her gün göstermemin bir mantığı yok. Şimdi tek problemimiz paragraf, problem, geometriyi her güne oturtmaya çalışmak. Şu an onu yapmaya çalışıyorum. Umarım onu da başarabilirim. Bu şekilde şimdilik. Şimdi aldım önüme bunları. Bir paragraf problem çözelim. Sonra da işimize bakalım. Bu arada annemin P C R testinin negatif çıktığını öğrendik bugün. Yani aslında korona değilmiş. Sadece tomografide e, ciğerinde şey görülmüş. Kristalleşme. Ne demek hiçbir fikrim yok. Onun için çok korkulacak bir durum yokmuş açıkçası. Zaten şu an çok iyi. Bir problem yok. Karantina da iyi gidiyor işte. Zaten evden çıkmıyordum. Onun için pek bir şey değişmedi. Bir de bugün Spotify'ın şu verileri açıklandı. İşte iki bin yirmi özetleri falan. Benimkini de buraya bırakayım. İncelemek isteyen olursa inceleyebilir. Ariana Grande bu sene Beyoncé'yi geçti benim açımdan.
Pek şaşırmadım çünkü çok fazla dinledim bu sene. Genel olarak herkesin paylaştığının aksine bir listem var. Bunu da biliyorum. Bunları seviyorum. Yapacak hiçbir şey yok. Bu pazar yine online denememiz varmış. Ona katılacağım evden. Ama evden deneme çok zor oluyor. Yani hiç odaklanamıyorum. Onun için nasıl geçecek bilmiyorum. Geçen haftaki pek iç açıcı geçmemişti. Bakalım bu hafta nasıl olacak? Göreceğiz. Ben şimdi paragraf çözmeye gidiyorum. Görüşürüz. Selamlar dostlar. Gittim aşağıda derslerime katıldım. Şimdi de eve gelip yemek yemem gerekmekteydi. Onun için de eve geldim. Selamlar. Şimdi tekrar buraya geldim. Logaritma çözüyorum. Burada tek başıma. Tek başıma değilim gerçi. Şükrü kucağımda uyuyor şu an. <laughs> Bu şekilde devam ediyoruz güne. Selamlar dostlar. Bugün yine buradayım. <laughs> Saçım çok kötü. Biraz şöyle durayım. Fizik çözüyorum şu an. Ee, kuvvet dengesi, tork ve dengeye başladım. Bu şekilde gidiyor. Şükrü Bey yine kucağımda uyuyor. Ben ders çalışıyorum. <laughs> Mutluyum bu durumdan. Bu şekilde. Şimdi burada işim bitti. Yukarı çıkıp yoga yapacağım bugün. Chloe'nin e, aktif dinlenme gününde yoga yapmayı tercih ettim.
Come on over. Onu istiyorsunuz.
Selamlar. Bugün Gri Koç'la birlikte çalışmaktayız. <laughs> Öyle bir yayın yapıyormuş. Ben de katılayım dedim. En azından bir düzen olur, olmuş olur. Şimdi birazdan bitecek. Ben de yukarı çıkıp yemek yerim herhalde. Bu şekilde yine fizik çözüyorum dünden beri. Biraz yavaş ilerliyor bu konular. Zor yetiyor beynim. İşim bitti şimdi burada. Yukarı çıkacağım. Bu gün zaten bu haftalık videonun son günü olacak. Yarın pazar ve cesaretimi toplayabilirsem, yani siz bu videoyu izleyebiliyorsanız herkese açık bir şekilde paylaşmış olacağım. Bundan önce Bundan önce kanalıma beş tane video daha atmıştım aslında ama onları herkese açık yapamadım. Cesaret edemedim toksik insanlar yüzünden. Onun için umarım bu sefer cesaretimi toplayabilirim.